Uzun zamandır da telekonferans yöntemiyle.
AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu toplantısı ilçe merkezinde gerçekleştirildi. Sohbet havasında geçen toplantıda AK Parti Muğla İl Başkanı Kadem Mete'nin yönetim kurulunda yer alan Huriye Koyuncu, Keramettin Yılmaz, Makbule Çiftçi, Osman Değirmenci, Işıl Balaban'la İl Disiplin Kurulu'na seçilen Ramazan Yıldırım ve Mehmet Tokgöz de yer aldı. Fethiye'den il yönetimine seçilen isimlerin Muğla'daki sesleri olacağını kaydeden AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk hepsine başarılar diledi. Öztürk açıklamasını şöyle sürdürdü.
Pazartesi günü saat on dörtte kongremiz yapıldı. Genel Başkan Vekilimiz Numan Kurtulmuş Bey e, geldiler. Genel Başkan Yardımcılarından Nurettin Canikli e, gelmişlerdi. Eski vekillerimizden bazıları vardı. Hasan Özer oradaydı. Mehmet Yıldır Bey oradaydı. E, Seyfi Terzibaşıoğlu oradaydı. Eski il başkanlarımız oradaydı. Güzel bir katılım oldu. Pandemiye rağmen salon genişti. Dolayısıyla e, az gibi gelebilir ama e, iyi bir katılım vardı. E, neticede e, kongremizin aşamaları tamamlandı. Sayın Cumhurbaşkanımız da e, video konferans yöntemiyle bağlandı. Hem konuşma yaptı hem tek tek de bizim kadın kolları, gençlik kolları ve ana kademe başkanlarımızla görüştüler. E, ve takdim ettiler oradaki misafirlerimizi. E, kongremizde hazırlık aşamasındayken burada bildiğiniz gibi altı yüz elli beş delegemiz vardı Muğla'da. altı yüz elli beş delegenin yüz beş tanesi Fethiye'dendi. Biz e, tabii ki kongre süreci için hazırlık yaparken tek tek delegelerimizi aradık. Telefonlarla e, katılıp katılmayacaklarını, hangi yola ulaşım sağlayacaklarını, araçlara ihtiyaçları var mı diye e, bir anket formu düzenledik ve notlarımızı aldık. Neticede üç tane otobüs ayarladık ve birçok arkadaşımız da kendi araçlarıyla yanlarında misafirleriyle beraber gittiler. E, katılımdan ben son derece memnun oldum. Tahmin ediyorum il yönetimimiz de bunu görmüştür diye düşünüyorum. Çünkü bu kongreler bizim için bayram ve biz o bayramı bir şekilde hep birlikte yaşamak e, durumundayız. E, güzel bir katılım oldu ve kongrenin sonucunda e, beş yüz elli iki delege kongre salonuna dahil oldu. E, ve bunun dört yüz altmış dokuz tanesi oy kullandı. Bir kısmı tabii tek aday diye çekip gidenler oldu kalabalıktan dolayı. <laughs> Maalesef bizim Fethiye'den giden abilerimizden, arkadaşlarımızdan da birkaç kişinin e, kuyruktan dolayı biraz erken ayrıldığını e, tespit ettik. Neticede dört yüz kırk sekiz oyla Kadem Başkan yeniden il başkanı olarak seçildi. E, görevine inşallah haftaya pazartesi itibaren başlamış olacak e, seçim kurulundan alınan sonuçlarla beraber. Tabii il kongresiyle ilgili devam eden süreçte biz il başkanımızla sürekli istişare halindeydik. E, mevcut il yönetiminde e, Fethiye'den üç tane arkadaşımız vardı. E, biz Görüşmelerimizi, istişarelerimize hep şunu söyledik. Nüfusa göre biraz daha katılım fazla olsun il yönetiminde e, ilçelerden diye Fethiye gibi, Milas gibi, Bodrum gibi, e, Menteşe gibi büyük ilçelerden, e, daha doğrusu her ilçenin nüfusuna göre bir katılım olsun dedik. Yani bir ayrıcalık istemedik. E, ve neticede bizim kongremizde Fethiye'den beş tane e, yönetim kurulu üyemiz oldu. E, tabii daha bitmedi.